Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere irmikli şerbetli nefis bir tatlı tarifiyle geldim. Hem yapımı çok pratik hem de inanılmaz lezzetli. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, bismillah deyip tatlının şerbetini yapmaya başlıyorum. Tatlının şerbeti için uygun bir tencerenin içerisine üç su bardağı su, üç su bardağı şekeri ekleyip şöyle şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum ve kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını orta dereceye getiriyorum. Ve orta derecede yirmi dakika kaynattıktan sonra içerisine çeyrek limonu da sıkıp beş dakikada bu şekilde kaynattıktan sonra şerbeti ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Tatlının hamuru için yoğurma kasesinin içerisine oda sıcaklığında beklettiğim iki yüz elli gram margarin ya da tereyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra bir yumurta ve iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Daha sonra bir paket vanilyayı da ekleyip spatula ile eklediğim malzemeleri güzel bir şekilde karıştırıyorum. Eklediğim malzemeleri spatula ile karıştırdıktan sonra içerisine yarım su bardağı mavi haşhaş ve bir su bardağı irmik ekliyorum. Daha sonra bir paket kabartma tozunu da ekleyip şöyle tekrar biraz karıştırıyorum. Ben tatlının hamuru için toplamda klasik su bardağı ile üç su bardağı un kullandım. Ama unu eklerken kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hamur için üç su bardağı un tam yeterli geldi. Dediğim gibi eksik ya da fazla olabilir. Hamurun kıvamının tam bu şekilde olması gerekiyor. Hamurun içerisinde katı yağ olduğu için çok fazla yoğursak elimizin sıcaklığıyla eriyebilir ve daha fazla un eklememiz gerekebilir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim.
Tatlıların tamamının eşit büyüklükte olması için ben bu şekilde küçük parçalar koparıp avucumda yuvarlıyorum. Toplamda yirmi dört tane beze yaptım. Hazırladığım bezelerden bir tanesini alıyorum ve parmaklarım ucuyla biraz açtıktan sonra iri çekilmiş ceviz içi ekliyorum. Yaklaşık iki tatlı kaşığı kadar yeterli olacaktır. Daha sonra iki ucundan tutup tepede birleştiriyorum. En sonunda bir bıçağın tersiyle verev olacak şekilde çizikler atıp tatlının son şeklini veriyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi hem yapımı çok pratik hem de çok güzel gözüküyor. Bütün tatlıları aynı şekilde hazırlayıp yağladığım fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bu tatlıyı yaptığınızda bir gün önceden yapıp daha sonra servis edip tüketmenizi tavsiye ederim. Gerçekten dinlendikçe daha güzel oluyor. Ve inanın bayatlama süresi de çok uzun. Yaptıktan sonra kapaklı bir saklama kabına koyup dolapta bir hafta kadar bekletebilirsiniz. Gerçekten lezzetinden, tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Evet, bütün tatlıları aynı şekilde hazırladıktan sonra daha önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim fırınımda yüz seksen derecede kırk dakikada gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Ve tatlı fırından çıkar çıkmaz tamamen soğumuş şerbeti döküyorum. Dediğim gibi tatlı sıcak, şerbetin de tamamen soğuk olması gerekiyor.
Tatlının şerbetini döktükten sonra on dakika bekliyorum ve tatlıların tamamını ters çeviriyorum. Bu şekilde tatlılar şerbeti tamamen içerisine çekiyor. on dakika daha bu şekilde beklettikten sonra tekrar çevirip düzeltiyorum. Evet, ben tatlıyı gece yapmıştım ve ertesi günü şerbetini tamamen içerisine çekmişti. En sonunda üzerine biraz toz antep fıstığı serpiyorum. Sizler istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hem yapımı çok pratik hem de çok hafif bir tatlı oluyor. Mutlaka ama mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Videolarında kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Evet, sizler tatlının güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.